Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili yengeç burçları. Bu videoda yengeç burçları için genel bir aşk açılımı yapacağız. Klasik, kadim tarot geleneğini kullanarak yapacağız bu açılımı. Geçmiş enerjileri soracağız. Geçmişte şu oldu, bu oldu şeklinde değil. Geçmişten bugüne getirdiğimiz enerjiler nelerdir? Şu anda da bizi hala etkileyen, şu an yaydığımız frekans nedir? Evrene bunu soracağız. Şu an içinde bulunduğumuz enerji durumu nedir? Ve gelecekte ne gibi enerjiler hayatımıza girebilir? Romantik ilişkiler yönünden bunu soracağız. Evet, bu şekilde kısa ve öz bir enerji okuması yapacağız. Tarot zaten bir enerji okumasıdır. Evrende her şey enerjidir. Bizim yaydığımız frekans her neyse evren bize onu getirir. Biz de bu farkındalıkla açılımımızı gerçekleştireceğiz. Videoya başlamadan önce her türlü desteğiniz benim için çok kıymetli ve değerli. Bugüne kadar bana destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenmeniz, yorum yapmanız, abone olmanız, bunlardan söz ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Evet. Kartlarımızı şöyle güzel karıştıralım. Tatlı güzel bir açılım olsun sevgili yengeçler için. Beni izleyen ve dinleyen kolektif adına, sevgili yengeç burçları adına en doğru rehberliği almaya niyet ediyorum ve kartlarımı açıyorum. Öncelikle geçmiş enerjileri soracağız. Geçmişten bugüne getirdiğimiz bir adalet kartıyla açılış yaptık. <clears throat> Romantik ilişkilerde ilahi adalet bekleyen bir yengeç burcu mu var acaba? Biraz adaletsizliğe uğradım bu konularda, hala bunları düşünüyorum bugün. Bunlar üzerine bazen geçmişe döndüğümde bana yapılan haksızlıkları düşünüyorum diyen bir yengeç burcu mu var acaba? Bu arada geçenlerde de yengeç burçları için yaptığım açılımda adalet kartı ve bu benzeri temalar çok yoğun bir biçimde gelmişti. Onu da söyleyeyim. Bu aralar bir adalet temanız var. Kaygı kartı geldi burada. Kaygılı bir takım düşünceler var. Geçmişte şöyle oldu, böyle oldu, bundan sonra da böyle olur mu acaba dediğiniz bir enerji görünüyor sevgili yengeç burçları adına. Son olarak astroloji kehanet destemizden de alalım bir kart. Ve yengeç burcunun kartı yengeç geldi burada. Evet. Yengeç burcu oldukça duygusal ve su enerjisini taşıyan bir burç.
18 sayısı bu arada kaygıya işaret ediyor. Tarot destesinde de Büyük Arkana serisinde 18 numaralı kart Ay kartıdır ve Ay da Yengeç burcunun yöneticisidir. Bu anlamda geçmişi geride bırakmakta bazen sıkıntı çekiyor olabiliriz. Zaten Yengeç burcunun karakteristik özellikleri arasında da biraz yer alan bir durum bu. Geçmişe yönelik durumlar sizi diğer burçlardan biraz daha fazla etkileyebilir. Ama hiç önemli değil. Bunları şifalandırmak, bunların farkındalığına varmak adına buradayız. Geçmişte yaşadığınız adaletsizlikleri, alma verme dengesinin şaştığı ilişkileri hala bugün kaygılı duygularla taşıyor olabilirsiniz. Bunlar üzerine düşünüyor olabilirsiniz. Yengeç burçları biraz da ailevi konularla alakalı olduğu için aile de bizim köklerimizi ve geçmişimizi ifade eden bir kurum olduğu için aslında yengeç burçları bu yüzden de biraz geçmişe yönelik hassasiyeti yüksek olan bir burçtur. Bunun da altını çizeyim. Böyle bir tema var sanki sizde de kaygılı bir düşünce yapısı. Geçmişte yaşadığım adaletsizlikler, alma verme dengesinin şaştığı ilişkiler yeniden yaşanır mı şeklinde bir durum söz konusu burada. Evet, o halde ben ne yapıyorum? Her zaman negatif enerjileri gördüğümde bunları şifalandırmak üzere yorum yapıyorum, olumlama yapıyorum. Siz de bunları yazabilirsiniz yorumlara. İlahi adalet sağlanıyor. Geçmiş enerjilerimi şifalandırıyorum. Köklerimden gelen enerjileri şifalandırıyorum şeklinde güzel bir olumlama mesajıyla geçmişi kapatalım. Şu an yaydığımız enerjilere bakalım. Şu an sevgili yengeç burçları, bu arada yükselen ve ay burçlarınızda dinleyebilirsiniz. Yükselen veya ay burcunuzda yengeçse bu açılımı rahatlıkla dinleyebilirsiniz. Evet, bakalım şu anki enerjiler ne yönde sevgili yengeç burçları adına? <clears throat> Evet, bir ay kartı yine geldi, yine geldi. Ay yengeç 18 numara. <clears throat> Ay burcu zaten yengeç burçlarının yöneticisidir demiştim. Şu anda da bir önünü görememe, acaba ne olacak? Karanlık bir yolda yürüyorum. Ne olacağını bilmiyorum dediğiniz bir durumda olabilirsiniz. Tarot'un söylediği şey bu arada sürekli Büyük Arkana serisinden de kartlar geliyor. Yengeç burçları adına bir Vesta geldi burada. Evet, Vesta da feminen ve maskülen yanın kutsallığını kabul ediyorum dedi. Gerçekten burada yine bir alma verme dengesine yönelik bir kart gibi geldi. Vesta aslında bir şeylere odaklanmak, onlara kendini adamakla da alakalıdır.
Son olarak buradan da bir kart alalım. Altın tutan erkek kartı geldi burada. Parasal konularda biraz belki önünü görememe söz konusu olabilir. Bazılarınız için, bir kısmınız için. Bunun dışında ay kartıyla beraber, ay kartı belirsizliklere işaret eder. Biraz daha o dişil enerji, önünü görememe, ne olacağını bilmiyorum. Bir yolda yürüyorum ama sezgilerim kimi zaman beni yanıltıyor diyen de bir karttır aynı zamanda. Burada gördüğüm şey ne biliyor musunuz? Sizin aslında hayat amacınızda ayakları yere sağlam basan, maddi olarak da güzel gelişmeler sağlayan bir ilişki. Hem maddi hem manevi olarak sizi doyuran bir ilişki istiyorsunuz. Vesta kartı da dediğim gibi bir şeylere kendini odaklamak anlamında gelen bir karttır ve o adalet terazisinin kefelerinin dengede olduğu bir ilişki istiyorsunuz. Ben kendimden vereceksem karşı taraf da kendinden versin şeklinde bir takım düşünceler var. Oldukça da haklı düşünceler ama ay kartıyla kaygı kartı ve yengeç burcunun kartı beraber geldiğinde şunu hissediyorum. Sezgisel süreçlerde bazen yanılıyor olabilirsiniz. Biraz karamsar bir bakış açısıyla bakmanız söz konusu olabilir. Bu enerjileri biraz daha iyileştirmemiz gerekiyor şeklinde hissediyorum ama ay kartında şöyle de bir durum vardır. Ay kartı geldiğinde belli bir yol kat ediyoruzdur. O yola çıkmışızdır hali hazırda ve öyle ya da böyle. O yolun sonunda gerçekten istediğimiz şeye ulaşacağız ve güneş doğacak. Yani bu karanlık geçici, kalıcı değil. O yüzden şöyle diyebiliriz. Çıktığım bu yolda güneş doğacak, her şey netleşecek ve olumlu enerjiler bana gelecek şeklinde bir olumlama yapabiliriz. Enerjiler olumluya dönecek, merak etmeyin. Bu karanlık kalıcı değil, bu konuda kaygılanmayın. Bu sadece geçici bir süreç. Büyük Arkana serisi şöyle bir seridir. Tarot destesinden bahsediyorum. Bunaltıcı kartlar da vardır. Çok güzel, pozitif kartlar da vardır ama Büyük Arkana serisinin kahramanı olan 0 numaralı Joker kartı bütün kartları, bütün Büyük Arkana kartlarını tek tek dolaşır. Zaten kahramanın yolculuğu olarak da adlandırılır aslında bu süreç. Ve Ay kartına da gelecektir, kule kartına da gelecektir ama güneş kartına da gelecektir en nihayetinde. Sizin de farkında olmanız gereken şey bu. Bazen içinde yaşadığınız süreçler hiç geçmeyecekmiş gibi hissettiriyor olabilir. Ne düşüneceğinizi, ne hissedeceğinizi şaşırıyor ve bundan dolayı da kaygılanıyor olabilirsiniz. Ama hiç merak etmeyin, bunların tümü geçici. Gerçekten size istediğiniz ve beklediğiniz o stabiliteyi sağlayan, maddi olarak da manevi olarak da sizi doyuran bir ilişki hayatınıza girecek. Siz de içten içe buna inanıyorsunuz zaten. Her ne kadar ay kartıyla beraber gelse de yanındaki kartlara bakın. Vesta ve altın tutan erkek. Maddi ve manevi olarak size güvenilirliği sağlayan, sizin o adanmışlığınıza, sizin o karşı tarafa hem maddi hem manevi olarak verdiğiniz desteğe karşılık veren, o adalet terazisini dengede tutan bir partner hayatınıza girecek. Ya da böyle bir insan varsa eğer, şu an hayatınızda bir insan varsa sizin değerinizi elbet anlayacak ve ilişki formunuz değişecek. Vesta'yla ve altın tutan erkekle beraber. Bakın altın tutan erkek biraz da şey yani şunu ifade etti bana, onu da söyleyeyim. Maddi olarak sadece para anlamında demiyorum, dış dünyadan da hissedilen bir karşılık, somut bir karşılık almak. O somut karşılığı size veren bir insan. Çabalarınızın karşılığında size o hak ettiğiniz ilgiyi ve sevgiyi net bir şekilde gösteren bir insan. Eylemleriyle de bunu hissettiren bir insan. Neden? Para çünkü toprak elementi ve dış dünyadaki gözle görülebilir, elle tutulabilir durumlarla ve olaylarla ilgilidir. Sadece maddi veya para anlamında değil, eylemleriyle de bunu gösteren, sizin sevginize karşılık veren, sizin ilginize karşılık veren bir insan görünüyor. Siz de bu umudu zaten taşıyorsunuz güncel enerjilerde ama biraz kaygı da var. Bunları da hiç önemli değil, şifalandırmak üzere buradayız zaten. Peki şöyle bir gelecek enerjilere bakalım. Sevgili yengeç burçları adına gelecek enerjiler nasıl? Oo, para onlusu geldi. Çok güzel. Çok güzel.
Para onlusu zaten bu dünyada istediğimiz, beklediğimiz şeyleri elde etmek artık gözle görülebilir ve elle tutulabilir bir şekilde çabalarımızın karşılığını aldığımız ve tamamlanmayı yaşadığımız bir kart ve aynı zamanda aileye de işaret eder. Bakın yengeç burçları. Yani güzel bir aile mi kuracaksınız acaba? Gelecekte böyle bir enerjiniz var gibi hissediyorum. Burada bir fırtına uyarısı da geldi 10 kartıyla beraber. Son olarak şuradan da seçelim. 10, 10, 10 sayıları geldi. Şu an tamamlanmakta olan bir süreç var gibi hissediyorum. Ve Venüs Retrosu. Evet, şimdi bu bir takım kaygılarımızdan, korkularımızdan dolayı gelecekte de olması muhtemel olan tamamlanma enerjileri biraz gecikebilir gibi göründü Venüs Retrosu'yla beraber. Venüs Retrosu'nda, yani retro olduğunda enerji biraz içe döner. Size o tamamlanma duygusunu yaşatacak, ayakları yere sağlam basan, belki de evliliğe gidecek bir ilişki burada var zaten. Tılsım onlusuyla beraber. Ama kartların bana burada söylediği şey şu. Eğer ki sen bu enerjileri şifalandırmazsan, geçmişe takılı kalmaya devam edersen bir fırtına kopabilir. Burada bir fırtına kopacak değil, fırtına uyarısı var. Zaten tarottaki kartlar şöyle bir enerji taşır. Geleceğe yönelik kartlardan bahsediyorum. Gelecekte şu olacak, bu olacak değil. Böyle devam ederse enerjiler bunların olması mümkün diyen kartlardır. Yani enerjileri değiştirirseniz geleceği de değiştirirsiniz. Bu anlamda çeşitli olumlamalar yaparak bu enerjileri şifalandıralım. Biraz daha o geçmiş kaygılarımızdan kurtulalım. Geçmişimle barışıyorum, geçmişimi şifalandırıyorum şeklindeki yorumları yazabilirsiniz. Bunları yaparsak eğer çok güzel stabiliteyi sağlayan, bize hem maddi güvence hem manevi güvence, tam bir aile sıcaklığı da sağlayan bir ilişki hayatımıza girer. Beklediğimiz, istediğimiz şeyi elde ederiz. Kendimizi adadığımız o amaç, duygusal ilişkiler yönünden, eril ve dişil dengesinin yerinde olduğu mükemmel bir tamamlanmayı ifade eden o amaç bize gelecek. Bize doğru çıktı. Şu an yolda. Sadece biraz Geçmiş enerjileri şifalandırmamız gerekiyor. Güzel bir tılsım onlumuz var. Güzel bir Venüs'ümüz var. Her ne kadar retroda da olsa Venüs Venüs'tür. Venüs de hayırsever bir gezegendir. Yani retroda şöyle, enerji biraz daha içe döner. Belki gecikmeli yaşanır ama yaşanması gereken şey yani gene o Venüs pozitif enerjisini taşır burada, onu da söyleyeyim. Bu anlamda geçmişi biraz şifalandırırsak gelecekte de güzel günler bizi bekliyor şeklinde burayı yorumladım. Evet sevgili yengeç burçları, sizin açılımınız da bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.